Her gün parmaklarımızın ucunda olan o küçük, renkli simgeler, yani emojiler. Peki bunların hikayesine, nereden geldiler, nasıl hayatımızın bu kadar merkezine oturdular? Gelin hep birlikte bu inanılmaz yolculuğa çıkalım.
Şöyle bir düşünün. Sadece tamam yazdığınız bir mesajın karşı tarafı nasıl da sinirlendirdiğini hiç yaşadınız mı? Ya da belki de siz birine kızdınız ama o sizin şaka yaptığınızı sandı. İşte bu yazılı iletişimin en büyük handikapı. Ses tonu yok, mimik yok, duygu tamamen kayboluyor.
Bakın, aradaki fark dağlar kadar, değil mi? Sadece tamam. Bu ne şimdi? Soğuk, mesafeli, belki biraz kızgın bile. Ama yanına şu küçücük baş parmağı eklediğiniz an tamamdır, hallederiz, sorun yok anlamına geliyor. İşte emojiler tam da bu işe yarıyor. O kaybolan duyguyu geri getiriyorlar. Peki bu küçük kurtarıcılar, yani duyguları aktaran semboller tam olarak ne anlama geliyor? İletişimdeki hangi boşluğu dolduruyorlar? Gelin biraz daha derine inelim. Emoji kelimesi aslında Japoncadan geliyor. E yani resim ve moji yani karakter. Kısacası resim karakter. Aslında olay tam da bu. Hani yüz yüze konuşurken kaşımızı kaldırırız, gülümseriz ya. İşte emojiler o mimiklerin, o ses tonunun dijitaldeki hali. Yazdıklarımıza o eksik olan ruhu, duyguyu katıyorlar. Peki her şey nerede ve ne zaman başladı? Hazır olun çünkü zamanda bir yolculuğa çıkıyoruz. Yıl 1999, yer Japonya.
Hikayemizin kahramanı Shigetaka Kurita. O dönemde insanlar deli gibi kısa mesaj atıyor ama mesajlar ruhsuz, kupkuru. Kurita'nın kafasında tek bir soru var. Bu metinlere nasıl duygu katabiliriz? İşte bu basit soru her şeyi başlattı.
Ve Kurita'nın bulduğu çözüm neydi biliyor musunuz? İşte bu sayı, 176. Evet, yanlış duymadınız. Bugün binlercesini kullandığımız o devasa emoji dünyasının temeli sadece ve sadece 176 tane küçük simgeyle atıldı. Ne kadar mütevazı bir başlangıç, değil mi?
O ilk sette neler vardı peki? Öyle karmaşık şeyler beklemeyin. Bir güneş, bir kalp, telefon simgesi, bir de tabii ki basitçe gülen ve üzülen yüzler. Yani amaç çok temel bilgileri ve duyguları hızlıca iletmekti. Ama işte bu basit fikir adeta bir devrimin fitilini ateşledi. Tamam, Japonya'da harika bir fikir doğdu. Ama bu fikir okyanusları aşıp nasıl oldu da hepimizin cebine girdi? İşte şimdi o yolculuğa bakacağız.
2000'lerin ortasında akıllı telefonlar yaygınlaşınca bir kaos başladı. Siz bir emoji gönderiyorsunuz, arkadaşınızın telefonunda alakasız bir kutucuk çıkıyor, tam bir kargaşa. İşte bu sorunu çözen kahraman 2010 yılında sahneye çıkan Unicode Konsorsiyumu oldu. Dediler ki, durun bakalım, biz bu işe bir standart getiriyoruz. Ve bu adım emojileri yerel bir trend olmaktan çıkarıp küresel bir dil haline getirdi.
Yani ne oldu? Artık iPhone'dan gönderdiğiniz gülen yüz, Android bir telefonda da gülen yüz olarak görünüyordu. Kulağa basit gelebilir ama bu, emojilerin evrensel bir dil olmasının kapısını sonuna kadar açtı. Artık hepimiz aynı dili konuşuyorduk, en azından görsel olarak. Standartlar oturdu, herkes birbirini anlamaya başladı. Peki, sonra ne oldu? İşte o zaman emojiler gerçek anlamda evrim geçirmeye başladı. Sayıları arttı, anlamları derinleşti ve adeta kendi başına bir dil oldular.
Şu grafiğe bir bakın. İnanılmaz değil mi? 1999'da 176 idi, bugünse 3000'den fazla. Bu sadece bir sayı artışı değil. Bu bizim iletişim kurma şeklimizin ne kadar derinden, ne kadar kökten değiştiğinin en net göstergesi.
Ama bence en önemli gelişme bu. Emojiler artık sadece basit ikonlar değil, farklı ten renklerinin gelmesiyle, cinsiyetten bağımsız seçeneklerle, her türlü mesleği temsil eden karakterlerle, hatta tekerlekli sandalye gibi simgelerle, emojiler toplumu yansıtan bir ayna haline geldi. Herkesin kendini ifade edebildiği, evet bu benim diyebildiği bir alana dönüştü. Gelelim madalyonun diğer yüzüne. Hani emojiler yanlış anlaşılmaları önlemek için icat edilmişti ya. İşin ironik yanı şimdi kendileri birer yanlış anlama kaynağı olabiliyorlar. Emoji kullanırken dikkat etmeniz gereken 3 büyük tuzak var. Birincisi, aynı emoji farklı telefonlarda bambaşka görünebilir, aman dikkat. İkincisi, aşırıya kaçmayın. Mesajınızı emojilere boğmak ciddiyetinizi kaybettirebilir. Ve en önemlisi, kültürel farklar. Sizin için masum bir el işareti, başka bir kültürde hakaret anlamına gelebilir. İşte size mükemmel bir örnek. Şu iki elin birleştiği emoji. Bu şimdi ne demek? Teşekkür ederim mi? Dua ediyorum mu? Yoksa çak bir beşlik mi? Kime sorduğunuza göre cevap değişir. İşte bağlam bu kadar önemli. Yanlış yerde kullanırsanız niyetinizle ortaya çıkan anlam arasında uçurumlar olabilir. Sorunun kökeni aslında tam da bu, bilinçsiz kullanım. Çoğumuz o an hoşumuza giden bir emojiyi, "Aa bu ne şirinmiş" diyerek gönderiyoruz. Ama o emojinin asıl anlamı ne, başka ne gibi anlamlara gelebilir hiç düşünmüyoruz. İşte bu da dijitalde yaşanan o büyük iletişim kazalarının ana sebebi.
Sonuç olarak 20 küsür yılda emojiler basit simgeler olmaktan çıkıp küresel bir dil haline geldi. İletişim kurma şeklimizi tamamen değiştirdiler. Ama sormamız gereken asıl soru şu. Bu kadar güçlü bir dili, bu yeni evrensel dili gerçekten doğru kullanıyor muyuz? Belki de bir sonraki mesajınızda o gülen yüze tıklamadan önce bir saniye durup düşünmekte fayda var.